Ya ne diyorsun oğlum sen?
Abi, abi ben sizden özür dilerim dedin mi demedin mi Emre?
Ne konuşuyorsun? Arkadaşlar normalde yayın açmıyordum. Bana salladığı yayın açtım. Bak sallıyor hala. Hakkını verin baba, ekran tıklayın. Bir şey yapın hele.
Abi bunlar işte bunu, buna tav olmuşlar.
He? Baba bastın baba, geride kalsın bu. Bas.
Lan Anıl yok oğlum, onlar bunlar nereye gelebilir kardeş ya.
Lan gelemezler lan Anıl baba lan aman kardeşim baba.
Ensar kimseyi susturma Ensar.
Baba sence Adana'ya gelip
Videolar tuttu. Videolar tuttu. Yayın bin beş yüze doğru ilerliyor. Fıs çıkardık bunu.
bunlar Adana'ya Adana'da olsa böyle konuşamazlar ki.
Arkadaşlar ekrana beyin kızla olan videolarım tuttu herhalde.
Ya bu ikizler böyle konuşuyor var ya, beni konuşturacak burada oğlum.
Biri lan konuş konuş. Oyna, oğlum konuşsana.
Rezillik yapmayın lan tenekeler.
Kıvrak sen ne?
Adam kapınıza kadar gelmiş, ne
Baba sakin olun.
Hadi eyvallah baba.
yüklemişsiniz?
Sakin olun.
Abi abi çekisiniz.
Abimiz lan o bizim.
Niye kardeşiniz mi, abiniz mi?
Ya bir git hele ya. Yayına ben sana yayın açmayı yasaklamadım mı kardeşim?
Abimiz abimiz. Abimiz dayımız o bizim.
Açmasana yayın.
Aynen kardeşim. Tamam kardeşim bir daha açmayacağım. Şimdi kapatalım.
Açmayın.
Tamam kardeşim.
Aç şimdi kadroyu Anadolu'ya çekiyorum Salton Sait'le.
Tamam sahte tamam.
Arkadaşlar iki tane gül alabilir miyiz hızlıca? İki tane gül alalım, fıs çıksın bu.
Kız sekseni.
Ekranlara basın. Bu hesabın yayını yükseltek ya. Bu nedir böyle?
<laughs>
Adamsınız lan baba siz, yok mu?
He he.
Açacağım lan yayın destek verirseniz.
O, o Bingöl yok mu? Ne güzel ha.
Sus musun kardeşim, sus.
Lan oğlum Bingöl. Sen yok.
Senin ismin, senin ismin Kepçe, yanındaki de Atom lan.
Oğlum seninki de çeyrek mafya.
Baba iki katına vurun, fıs çıkaralım bunları. Morali bozuluyor.
Bu fısların hakkını verin lan baba.
Vurun baba. Vurun baba, acımayın ha.
Valla.
Bak sizin için açtım, hakkını verin bunun.
Ramazan eyvallah. Ramazan eyvallah. Ramazan eyvallah kardeşim benim.
Bak otuz saniye var, ne var satın. Dur ben Salton İlayda'yı yazayım da S M S'ten.
Emre.
He.
O manita kimdi lan? Ev atmışsın.
O, o manita harbi geçerliydi ya bugün. İyiydi.
Ne yaptın kıza?
<laughs> Allah'ını severim.
Söylenmez.
Kardeşim Ramazan eyvallah dostum.
Ramazan buraya gel Ramazan.
Emre kıza ne yaptın Emre?
İkizlerin chatindekiler bana gelsin arkadaşlar.
Video atmış
Çok önemli bir şey diyeceğim. Bana gelin. Bana gel, bana gel.
Lan gidin biraz sevinsin lan izleyici lan.
Lan gidin şu biraz izleyici çoğalsın da biraz
Adam bu haliyle valla.
He, bana gelin, bana gelin, bir şey söyleyeceğim çabuk.
Hadi biraz sevinsin. Gidin gidin.
Hocam bu haliyle manita at ya.
O da kızı eyvallah. Ramazan öyle değil mi kardeş?
İkizler daha önce ellerine vursunlar evin içinde ne ya?
He he doğru söylüyorsun.
Oğlum Emre bile sizden iyi lan, eve sarışın manita atmış.
Biz manita atamıyoruz kardeş. Babam bu.
Sen istesen de atamazsın.
Öyle kardeş.
Hani şu tipe bak hangi kız?
Oo. Vuruyordu bak, vuruyor oraya, ben vurayım diyor ya. Kimsin kardeşim ya sen burada atarlanıyorsun giderleniyorsun.
Yani abi nasılsınız ikizler? İyidir dayı sen nasılsın? Biri biri
Salton Sait. Salton Sait.